Selamlaşma törenini yapmalıyız. Alnınıza tilak sürmeliyim. Yüzlerinizi açmanız gerekiyor.
Dur. Ailemizin geleneğine göre düğün bitene dek kadınlar yüzlerini açamaz. Eğer açarlarsa uğursuzluk getirir. Tilak sürmen gerekiyorsa sarının üzerinden yap.
Tamam.
Tamam, hadi gidelim.
Abi, ben çiçekleri arabada unutmuşum. Gidip getirebilir misin?
Aa, hemen geliyorum. Hı?
Shivanya senin yüzünü gördü.
Hmm.
Seni burada görürse planımız bozulur. Her yer kan gölüne dönmeden sana haber veririm.
Orasını merak etmesin. Bu kez hataya yer yok. Hata yapma şansımız yok.
Mahishmati'yi gözlerinden tanıyabiliriz. Eğer bir süre gözlerine bakarsan, o zaman gerçek yüzlerini görebilirsin. Bal arılarıyla çok yakın bağları vardır.
Umarım bu kadın onlardan biri değildir. Shivanya'ya söylemeliyim.
Ya hadi ama çocuklar ne yapıyorsunuz? Oh, oh, oh.
Bu çunni töreni. Damadın ailesi bunu hediye etti. Gelinin düğün boyunca bunu giymesi gerekir.
Gotami, git ve bunu Shivangi'ye ver ve giymesini söyle. Gidelim.
Shivanya. Shivanya, sana çok önemli bir şey söylemeliyim.
Evet abi.
Shivanya, ben ben bir şey gördüm. Yüzü bal arılarıyla kaplı bir kadın gördüm. Aynı aynı geçen sefer bana bana anlattığın gibiydi. O umarım Mahişmatilerden biri değildir.
Ne diyorsun abi? Sen kimi gördün? Nerede o?
Dışarıda gördüm. Düğüne geldi.
Ne?
Burada bir yerde olmalı. O şuraya bak.
Kim?
İşte şurada. Kırmızı beyaz sarı giyen.
Görünüşe göre beni ve kızımı buldular. Bize ulaştılar. Seni tanıyorum ben. O Avantika değil. Özür dilerim. Sandım ki biriyle karıştırdım.
Peki sarimi açmak zorunda mıydın? Eğer düğün bitmeden önce yüzümü açtığını büyükanne öğrenirse o zaman çok kötü olur. Bak kızın o aileye gidiyor ve evlenmeden önce bir hata yapmamalı. Büyükannem çok kızacaktır. Lütfen bundan ona bahset.
Galiba abim hayal gördü.
Söylemezsin değil mi?
Hayır. Sen merak etme.
Yüzünü tekrar kapat. Eğer Shivanya seni evlenmeden önce görseydi o zaman planımız suya düşerdi. Tanrı'ya şükür ki şekil değiştiren bir yılanım. Çok geç olmadan seni kurtardım. Yoksa şimdiye kendini kapının önünde bulurdun.
Senin yardımın olmadan başarılı olamaz mıyım yani? Madem şekil değiştiren yılansın, git yerin dibine gir. Burayı nasıl yıkıyorum görürsün.
Şşt! Kavga etmeyi kesin aptallar. İkinizin de kavgası bittiyse gelin de artık oraya gidelim.
Kimim ben?
Yamini. Sen, sen nasıl hayatta olabilirsin?
Çok özel bir ilacım var.
Hayır. Gözlerime inanamıyorum. Nasıl hayatta olabilirsin?
Çok özel bir ilacım var demedim mi? Sen de biraz ister misin? Ama önce ölmen gerekiyor. Shivanya! Sonunda skor eşitlendi. Geçmişte sen beni öldürmüştün. Ve şimdi bu skorları tamamen eşitleyecek. Bu oğlumu ve yılan kristalini benden aldığın için. Bu da sırrımı öğrendiğin için, öldüğümü ve ölümden döndüğümü öğrendiğin için Shivanya, sen hayatta kalmayacaksın. Bu senin sonun olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.